Merhaba, bir sonraki dersimizde devam ediyoruz. Veri tabanı modelleri. İlk kullanılan, kullanılan veri tabanı modelleri dosya tabanlı veri tabanları. Bunlar bildiğiniz düz dosyalar. Bunun içinde verilerinizi tutuyorsunuz. Ee, her programlama dilinde olan yapılandırma konfigürasyon verileri bu anlamda düşünülebilir. Aynı şekilde C S V dosyaları, e, virgül ile ayrılmış değerler dosyaları da yine bu veri tabanları arasında sayılır. Özellikle C S V dosyaları veri tabanları arasındaki veri paylaşımı için yaygın olarak çok kullanılıyorlar. Unix türevi sistemlerde kullanıcı bilgilerinin saklandığı aşağıdaki dosyalar yine E T C password, E T C group bu konuya girebilir. Asset Manager, bu şeydeki örnek olarak işte kayıt bir, kayıt iki, kayıt üç, route no, mill, activity olarak şurada bir flat file model var. Yapısı yüzünden tek, tab- tek bir tablo tutulması daha kolay. Birden fazla tablo tuttuğunuz zaman bu tabloları bir, e, birden fazla dosya tutmak zorundasınız veya dosyanın içinde nasıl ayrılacağı gibi şeylerle uğraşacaksınız. O yüzden bu yapılmayan bir şey. Tarihsel olarak bir sonraki hiyerarşik sıra düzenli veri tabanları gelmiş. Bunlardaki mantık ne? En tepede bir tane node'umuz var. Aşağı doğru bunlar birbirleriyle ilişkili olarak geliyorlar. Bu veri tabanı ağaç mantığında verilerin aşağı doğru birbirlerine olan bağlantısının olduğu bir şey. Buradaki yazıyı da yanlış yazmışım, düzelteyim. Hiyerarşik veri tabanı modeli her kaydın bir tek ebeveyni ve birden fazla çocuğu olacak şekilde verileri ağaç benzeri bir yapıda tut, e, tutar. Bakınız yukarıdaki şekil. Aşağıdaki kavramlar bu tip verilerin tutulması için en çok tercih edilenlerdir. Aile ağacı, dosya sistemi, organizasyon şemaları. Bunlarla ilgili olarak bu Unified Namespace örneği verilebilir modern bir şey için. Unified Namespace sistemler, bunlar fabrikalarda bugünlerde çok popüler olmaya başlayan bir sistem. Burada e, fabrika otomasyonunda verileri I S A doksan beş standartında tutuyorsunuz. Yani ne var? Bir tane metal fabrika var. İçinde Ankara metal fabrikası var. İçinde Ankara şubesi var. Kaynak bölgesi var. İçinde de mesela robot kolu var. Yani Unified Namespace için şöyle bir örnek verirsem image, bakın ne yapıyor? Bunları hiyerarşi olarak Enterprise, Site, Area, Equipment, Cell ve Device diyerek şöyle aşağı doğru tutuyor. Direkt hiyerarşik veri tabanında olan bir şey. Şurada bir başka örnek var. Bakarsanız O P C Browser'la şuradaki bilgileri şey yapıyor. Bu insanların, özellikle fabrikadaki çalışanların alışkanlıklarına güzel bir şekilde veren bir şey. Siz ne yapıyorsunuz? Hiyerarşik olarak şöyle aşağıdaki Enterprise, Site, Area, Equipment, Device şeklinde bunları tutmasını sağlıyorsunuz. Bir başka yöntem nedir? Dosya sistemi. Hard diskimizdeki dosyalar falan burada. Organizasyon şemaları. Hiyerarşik veri tabanları hala çok kullanılıyorlar.
Bir sonraki Ağ Network model veri tabanları. Bunlarda ne yapıyorsunuz? <laughs> Aşağı doğru gidiyorsunuz yine. Ama hiyerarşikten farklı olarak birbirleriyle de olan ilişkileri var. Yani ne yapıyor? Şuradaki joint seal gidip sadece değil, aynı node'un gidip hem iki tane farklı parent'ı olabiliyor mesela. İki tane farklı ebeveyni olabiliyor. Ağ veri tabanı modeli kayıtlar arasında çoktan çoka, çoğa ilişkileri izin veren esnek bir veri düzenleme yolu. Hiyerarşik modelin şu tek başına sadece tek bir e, ebeveyn olma sorunlarını aşmak için önerilmiş olan bir şey. Ağ veri tabanı özellikle sosyal ağlar, tedarik zincirleri gibi gerçek dünya senaryolarını temsil etmek için daha yararlı bir model. Şimdi bu üç model, dosya veri tabanı, sıra düzenli, ağ network ve e, modeli ilişkisel veri tabanından önceki modeller. bin dokuz yüz yetmiş yılında I B M firmasında çalışan Doktor Codd tarafından önerilmiş oluyor bu ağ veri tabanı, e, ilişkisel veri tabanı modeli. İlişkisel veri tabanı modeli kendi yapısı itibariyle şu yukarıdaki üçünü birden modelleyebiliyor ve çok daha rahat çalışabiliyor. Yani hem ağ network modelini hem hiyerarşik modeli modelleyebiliyorsunuz ilişkisel veri tabanıyla. Bu üç veri tabanı modelini de karşılamakta. Hem düz dosya tabanlı hem hiyerarşik hem ağ network modelini modelleyebiliyorsunuz. İlişkisel veri tabanı modeli bizim dersimizin ana konusu olacak. En çok bunun üstüne konuşacağız. yüzde doksan dokuz diyebiliriz. Bir sonraki model nesneye yönelik Object Oriented veri tabanı. Burada bildiğiniz nesneye yönelik, e, yapıda çalışıyorsunuz. Yani ne kullanıyorsunuz? Inheritance kullanıyorsunuz. Nesnelerin kendisini kullanıyorsunuz. Kalıtım var. Ondan sonra bunların arasındaki ilişkileri uses gibi kullanıyorsunuz. Object Oriented model iki binli yıllarda biraz böyle popüler olmuş durumda. Özellikle nesneye yönelik programlamanın popülerliğiyle beraber artmış. Oracle ve Postgres bunu destekliyor. Yani bunlarda kalıtımsal ve diğer şeyleri yapabiliyorsunuz. Ben doğrusunu söylemek gerekirse üretim veri tabanlarında bu Object Oriented modelin kullanıldığını hiç görmedim. Ama bakarsanız Oracle hala bunu Database Object diye yirmi üç I'de bile ko-, e, hala destekliyor. Yani ne yapabiliyorsunuz? Gidip bunun üstünde çalışabiliyorsunuz. Inheritance ve diğer işlemleri yapabiliyorsunuz. Bir sonraki şey doküman belge veri tabanları. Bunlar son zamanlarda çok popüler oldular. Son on yılda diyelim. Aslında on yıldan önce çıktılar. beş, yani on iki on üç yıl daha fazla. Neyse, belge veri tabanları çoğunlukla JSON belgeleri topluyor. Bunun en önemli özellikleri şu şema içermeyen veri düzenlemeleri. Yani ilişkisel veri tabanlarında ilk önce şu şemanızı, yani veri tabanının yapısını önceden tanımlamanız, arkasından veri girmeniz gerekiyor. Doküman belge veri tabanlarında ise doküman bir JSON belgesi olduğu için bunu direkt şema tasarımı yapmadan içeriye sokabiliyorsunuz. Bunun de avantaj ve dezavantajları var. Yani ilk yazılım geliştirmede çok daha kolay olmasına rağmen daha sonra raporlama, veri tutarlılığı gibi problemler yaşıyorsunuz. Çünkü veri tabanı tasarımını önceden yapmanın zorluğu var ama bunun ileride getirdiği avantajları da var.
En bilinen örnek MongoDB. Veri tabanı en tepedeki database, veri tutma şeyi. Bu veri tabanının içinde birçok koleksiyon var. Bu koleksiyonları ilişkisel veri tabanındaki bir tabloya denk olarak düşünebilirsiniz. Doküman içindeki bir satır olarak da JSON nesnesinin kendisi var. Mesela burada basit bir JSON nesnesi olarak I D bir name Atilla, I D iki name Duru şeklinde iki tane farklı doküman var. Tabii ki bu doküman bir, doküman iki olacak. Örnek doküman veri tabanları MongoDB, Databricks, Amazon DynamoDB, Couchbase, Firebase, Oracle NoSQL gibi şeyler var. Bunlar S Q L standardına eklenen JSON fonksiyonları sayesinde bütün modern ilişkisel veri tabanları doküman veri tabanı olarak çalışabilmektedir. Yani Oracle, S Q L Server, SQLite, Postgres ve MySQL MariaDB'de JSON fonksiyonları ve JSON'ı insert etme sayesinde şu yukarıdaki şeyi tek bir tabloda yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir tane I D, bir de JSON document diye olarak ekstra bir kolon eklemek. Ve e, normal kendi verinizi bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Daha sonra yeni gelen şey çizge veri tabanları. Çizge model ağ modellerinin daha genelleştirilmiş esnek bir biçim olarak sunulmuş. Ağ modelleri arasında node'lar arasında tek bir ilişki vardı. Şurada. Bu ilişki. Graf modellerinde ise birden fazla ilişki var. Yani ne yapıyorsunuz? Bir tanesi friend, bir tanesi child. Şuradaki ilişkilerin isimlerini vererek daha farklı ilişkiler verebiliyorsunuz. Bu sayede verilerde gezinmek ve sorgulamak için yeni yöntemler önerilmiş durumda. Çizge model veri tabanları sosyal ağlar, öneri motorları, bilgi grafikleri gibi karmaşık gelişen uygulamalarla daha uygunlar. Graph Query Language, çizge sorgu dili, bu bir standart olarak gelmiş durumda. I S O standartı. Bu yüzden ee, daha rahat bir şekilde sorgulanabilecek. Bu konuda bilinenlerden bir tanesi Neo four J. En bilinen graf veri tabanı bu. Çizge veri tabanı. Oracle'ın da bu konuda desteği var. Bunun Oracle gördüğünüz gibi her tür veri tabanı ile ilgili şeyi kendi içinde tutmayı ve veri tabanı konusunda en diyelim güçlü olmayı tercih eden bir e, veri tabanı sistemi. Bu yüzden zaten kurumsal veri tabanları arasında bir numara ve tabii ki en pahalısı. En son gelen veri tabanı modeli ise vektör veri tabanları. Özellikle üretken yapay zekanın Generative A I'nin popüler olması ile R A G, Retrieval Augmented Generation uygulamaları için vektör veri tabanlarının popülerliği artmış durumda. Aşağıda bir R A G uygulamasının nasıl çalıştığına dair örneği görebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane kaynak belgemiz var. Bunları metinleri alıyoruz. Bunlarda embedding üretiyoruz. Gömme dediğimiz. Bunu vektör veri tabanında saklıyoruz. Kullanıcı sorgusu geliyor. Yani ben şunu işte mesela günümüzdeki bir olayla ilgili bilgi almak istiyorum. Bu R A G sistemine gidiyor. Bu sorgu gömmeye çevriliyor. Şuradaki iki gömmenin karşılaştırılması için. Vektör veri tabanına gidiliyor.
Bu vektör veri tabanındaki daha önceki belgelerle benim sorguma yakın olan belgeler vektörlerin birbirlerine olan yakınlığıyla kontrol ediliyor ve benzer vektörler elde ediliyor. Sonra ilgili belgeleri getiriyoruz. Orijin, orijinal soruyla ilgili belgeleri topluyoruz. Çünkü Generative A I sonuçta state, durum bilgisi tutan bir şey değil. O yüzden benim sorgum artı ekstra bilgilerim, bu vektör veri tabanında saklanan ekstra bilgilerin tutulması gerekiyor. Bunu büyük dil modeline gönderiyorum. Yanıt oluşturuyorum. Kullanıcıya yanıt dönüyorum. Bu veri tabanlarında veriler bir vektör olarak tutulma ve vektör operasyonunun daha hızlı yapılmaktadır. Bilinen veri tabanları bu özellikleri sunmaya başlamış durumda. Mesela Postgres, Oracle, MariaDB, MongoDB, Neo four J, Redis, Couchbase. Farkındaysanız bunların bir kısmı ilişkisel veri tabanı, bir kısmı diğer veri tabanlar. Vektör veri, vektör veri e, tabanı veya vektör veri tiplerinin e, popüler olmasıyla herkes bu konuda ekstra özellikler sunmaya başlamış durumda. Ama sadece vektör veri tabanı olarak çalışan ürünler de var. Mesela Pinecone, Milvus, e, Qdrant, Chroma gibi. <coughs> Aşağıdaki bir yazı vektör veri tabanlarının yanlış soyutlama olduğunu söylüyor. Vektör veri tabanı kullanmak yerine vektör gömülü verilerinin, yani bu embeddinglerin indeks mantığında veri tabanı tarafından yönetilmesinin daha mantıklı olduğunu söylüyor. Bu yazının üstünden geç, geçtiğim başka bir video çekeceğim. Çünkü bence bu doğru bir mantık. Ama ama şu anda S Q L Server mesela şey eklemiş durumda, vektör veri tabanı. Yakın bir zamanda e, şeye gelir. İlk önce Azure S Q L Server'a, arkasından da S Q L Server'ın normal e, şey lokal çalıştırabileceğimiz yerel S Q L Server'a gelir. Oracle vektör tipi yirmi üç A I dediği için zaten şu anda var. Zaten A I demelerinin nedenlerinden bir tanesi bu. Vektör veri tipinin eklenmesi ve bununla ilgili fonksiyonların olması. Bakarsanız S Q Lite'da da bununla ilgili bir arama extension'ı var. Daha sonra da bunun nasıl çalıştığı ile ilgili konuşabilirim. Ama e, baştan sona olan veri modelleri bu. Dosya veri tabanları, sıra düzenli hiyerarşik veri tabanlar, ağ network modeli, ilişkisel veri tabanı en önemli ve diğerlerini gittikçe daha çok içeren veri tabanı modeli bana göre bu. Dünyada da en çok kullanılan veri tabanı modeli. Object Oriented zamanında popüler olmuş ama artık e, o kadar da kullanılmayan. Doküman belge veri tabanı, yazılım geliştiricileri tarafından sevilen, yazılımın hızlı geliştirildiği için yine popülerliği ilişkisel veri tabanının arkasından ikinci gelen. Graf veri tabanı bazı özel uygulamalar için tercih edilen bir model ve vektör veri tabanları. Bu da yapay zeka ile ilgili çalışanların tercih ettiği veri tabanı modeli.